Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın oluşturduğu bir proje kapsamında 45 ilde 90 binin üzerinde bina yıkım aşamasına geçildi. Çünkü bu binaların depreme dayanıksız olduğu ve eski olduğu gerekçesiyle binalar kentsel dönüşüm kapsamına girdi. Bu anlamda birçok vatandaşın bulunduğu eski bina ve kamu kurum ve kuruluşların binaları da kentsel dönüşüm kapsamında. Bu kentsel dönüşüme giren illerin arasında da Denizli'de bulunuyor. Bizler ise vatandaşa mikrofonu uzatacağız. Bakalım kentsel dönüşümden haberdarlar mı? Kentsel dönüşüm kapsamında ne düşünüyorlar ve onların fikirleri bu yönde nedir?
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında 17 Ağustos'un yıl dönümünde yıkım çalışması başlattı. Kentsel dönüşüm nedeniyle 45 ilde 335 kamu binasıyla 90 binin üzerinde konutun yıkımına başlandı. Peki bu kapsamda kentsel dönüşüm projesiyle ilgili vatandaş ne düşünüyor? Projeyi destekliyor mu? Proje kapsamında ne biliyor? Bulundukları binalar veya mahalleleri kentsel dönüşüm kapsamında mı? Sizler için sorduk.
Kentsel dönüşüm nedir? Hiç duydunuz mu daha önce?
Kentsel dönüşüm depreme dayanıklı olmayan binaların yıkılıp yerlerine yeni bir şehir yapılması yani. Budur.
Peki bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Aslında iyi ama fakir vatandaş için iyi değil. Çünkü parasını ödeyemiyor. Açıkta kalıyor.
Sizin bulunduğunuz bölgede kentsel dönüşüm var mı? Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Ben Mehmetçik Mahallesi'nde oturuyorum. Bizde böyle bir şey yok. Bizim binalarımız yeni.
Peki kamu kurum ve kuruluşlarının binaları da bu kentsel dönüşüm kapsamında yıkıma uğradı biliyorsunuz. Evet. Yerlerine yenileri yapılacak. Bu anlamda ne düşünüyorsunuz? Sizce daha sağlıklı bir Denizli ve Türkiye oluşur mu?
Doğru. Daha sağlıklı Türkiye oluşur. Onu katılıyorum.
Yıkılıp yerine yenisi yapılması demek.
Sizin başınızda böyle bir şey var mı? Sizin binanız kentsel dönüşüm kapsamında mı?
Değil, şöyle bir şey yok.
Mahallenizde peki uygulama var mı?
Valla eski ev binaları yıkıyorlar. Yerine yenisini yapıyorlar. Valla şöyle bir şey. Şimdi eski binalar görüyorum ben. Çok yer kaplıyor, tamam mı? Alan olarak. Görüntü de iyi değil. Daha iyi, daha modern yerden yapılması iyi olur yani bence.
Bence Deniz'de güzel bir gelecek düşünüyoruz. İnşallah bizim hakkımıza daha iyi olur. Biz buna eminiz her zaman için. İnşallah iyi olur. Biz buna eminiz.
Sizin bulunduğunuz...
Şehrin tabii güzelliği kullanım açısından iyi. Isı yalıtım açısından iyi ama vatandaş mağdur olur mu olmaz mı? O müteahhitlere kalmış bir şey herhalde.
Yıpranmış binaların yeniden yapılması yıkılıp da.
Peki bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bu durumda Denizli'nin ve Türkiye'nin çehresi değişir mi?
Valla parası olan için iyi bir şey. Ama parası olmayan için fakirin zaten her zaman için fakirdir. Bir de borcun altına girmiş olur. Başka bir şey değil yani.
Bu kapsam
Yapıların tekrar yeniden elden geçirilmesi ve yaşanır bir ortam olması.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın oluşturduğu bir proje bu.
Evet.
Bu kapsamda birçok kamu kurum ve kuruluşların binalarıyla vatandaşların binaları dayanıksızsa yıkılıp tekrar yerlerine yenileri yapılıyor.
Tabii depreme dayanıklı.
Bu Türkiye'nin ve Denizli'nin çehresini değiştirir mi? Bu iyi bir durum mu sizce? İyi bir proje mi?
Bence iyi bir proje.
Kentsel dönüşüm kapsamında birçok binanın yıkımına başlanan Denizli'nin en işlek caddelerinden biri de 2. Ticari Yol. Burada esnaf olan Nail Gündüz'ün ve o an kentsel dönüşüm kapsamında görüşmeleri bulunan müteahhit Okan Arslan'ın da bu konudaki görüşlerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Yeniliktir. Eski binaları devletin katkısıyla, teşvikiyle diyelim. Yani düşüncesi olanlar, yenilemek isteyenler yıkıp tekrar yapmasına devletin katkısıyla güzel bir eser çıkarmaktır yani. Ne gibi avantajları var? Yani şimdi vergilerden, harçlardan muafsın. Yani oldukça iyi. Kredi desteğinde biraz devletin kendi desteği var. Şirketlerde %3, bireysellerde %4 gibi kredinin şeyini karşılıyor. %4'ünü veya %3'ünü işte. Yani dediğim gibi hani vergileri ve harçları vesaireleri bunlardan da muafsın. Oldukça da avantajlı.
Şu anda Türkiye'de ve dünyada bakıldığında sektör olarak birçok sektörü içinde barındıran tek bir sektör var, o da inşaat sektörü. Şöyle düşünmekte fayda var. İnşaat yapılırken beton dökülmesi için mazota ihtiyaç var. Kamyonu kullanmak için şoföre ihtiyaç var. Kamyonun buraya gelebilmesi için lastiğe ihtiyaç var. Betonu yapmak için suya ihtiyaç var. Yani bu açıdan bakıldığında şu anda günümüz şartlarında belki de hani yüzlerce sektörü bir araya getiren tek bir sektör, o da inşaat. Bu da ülke ekonomisine çok ciddi anlamda katkı sağlıyor. Dediğim gibi hem istihdam anlamında hem de piyasalarda taze sıcak paranın dönmesi anlamında. O yüzden nereden bakarsanız bakın, nasıl bakarsanız bakın hem insanların ve canlıların hayatı öncelikli olarak hem de kişilerin ve devletin ekonomik gücü açısından kentsel dönüşüm yapılması gereken ve tam zamanında alınmış bir karar olarak nitelendirebilirim.